Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Play Store'da arama geçmişi nasıl bulunur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Google Play varsayılan ayarlarında otomatik olarak uygulama arama geçmişinizi kayıt altına alıyor. Akıllı telefonunuzu ya da tabletinizi bir başkasına devretmeden ya da satmadan önce uygulamalarınızı kaldırmanız yeterli olmayabilir. Burada aslında siz yapacağınız işlem Google Play Store'un ayarlar kısmını açmak. Ayarlar kısmından buradan tabii ki arama geçmişinizi buluyorsunuz. Burada arama geçmişinizi bulduğunuzda arama geçmişinizi yönetebilirsiniz. Yani dediğimiz gibi ayarlar bölümünü tıklayıp arama geçmişi kısmını tıkladığınızda buradan arama geçmişinize erişim sağlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi arama geçmişi cihaz hakkında kısmında bulunmakta. Google Play Store'da arama geçmişinizi silmek istiyorsanız tabii ki silmek ya da sadece bakmak istiyorsanız bu adımları takip edebilirsiniz. Biliyorsunuz Google Play Store gerçekten en çok kullanılan uygulama marketlerinden bir tanesi. Android'de zaten bir numara. Profil resminize ve adınızın baş harfinden arama geçmişinizi okumanız yeterli olacaktır dediğimiz gibi. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.